Mezun olmuştur. Mezuniyetinin ardından Türk Hava Yolları Kurumsal Gelişim ve Bilgi Teknolojileri Başkanlığı'nda sistem programcısı olarak göreve başlamıştır. İşletme Yüksek Lisans, Türk Hava Yolları Yönetici Okulu ve Harvard Management programlarını başarıyla bitirmiştir. Halen İstanbul Aydın Üniversitesi İşletme Doktora Bölümü öğrencisidir. İş hayatına pardon, söyleyemedim. AICS sistem programcısı, takım lideri, IT mimarı gibi çeşitli görevlerde devam etmektedir. Şimdi sunumunu yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum öncelikle. Birazcık beni tanıttı arkadaşımız ama ben biraz size içerikten bahsedeyim bugün. Birazdan daha detaylı olarak kendimden ve Semih'ten de bahsedeceğim. Dediğim gibi Semih arkadaşımız katılamadı bugün. İnşallah bir dahakine o da gelebilir. Bugünkü sunumumuz birazcık teknik bir sunum ama maalesef 1,5 saatte Linux Networking and Security anlatmak için çok iddialı. Yani çok fazla başlık var, çok fazla konu var. Ben çok önemli konu başlıklarının üzerinden geçeceğim sizinle. Şöyle bir içerik hazırladım. Öncelikle biz kendimizi biraz tanıtalım. İşletim sistemlerinden biraz bahsedelim, sonra Linux'a gelelim. Sonra networking, security konularına gelelim. Bir tane vaka analizi yapalım sizinle. Bir de deneyimlerimizden ve tecrübelerimizden bahsedelim. Ben burada çok fazla teknik detay veremeyeceğim. Çünkü Google'dan, işte kitaplarınızdan zaten bunlarla ilgili çok fazla bilgi var ve oturup o kitapları burada okumak istemiyorum. Onun yerine sizinle iş hayatında bu konularla neler, yani nasıl problemlerle karşılaşıyoruz, neler yapıyoruz onları paylaşmak istiyorum. Sağ tarafta Zeyyat Hatıpoğlu hocamızın bir Facebook yazısı vardı geçen gün. Kendisi 90 küsur yaşlarında Türkiye'nin ilk iktisat profesörlerindendir. Sanırım Gebze Teknik Üniversitesi'nde de çalışmış olabilir. 1940'lı yıllarda Harvard'a yüksek lisans için gittiğinde Harvard'daki ilk söylenen şey şu olmuş: Wisdom cannot be taught. Yani bilgeliği öğretemezsiniz. Ona sizin kendinizin sahip olması gerekir. Yani mutluluk içinizde, bilgelik de içinizde. Zamanla siz bunlara sahip olacaksınız. Kitapları okumak, bilgi sahibi olmak çok önemli. Ama Harvard'da yaptıkları mesela vaka analizi yaptırmak. Neden? Çünkü gerçek hayattaki problemlerle öğrencileri senaryo şeklinde onları yaşatıp eğer işte kabiliyetliyseler karar aldırmak ve sonuçlarını tahmin edip görebilmek. O şekilde konunun içine çekmeye çalışıyorlar ve bu işletmede özellikle çok fazla kullanılır. Maalesef bizim bilgisayar mühendisliğinde çok fazla ya da mühendisliklerde çok kullanımını göremedim. Ama kendim bir senaryo yazmaya çalıştım. Onlara zamanla geleceğiz. Şimdi biz dediğim gibi arkadaşımızın, ben 9 Eylül'den mezunum. Semih abimiz Ege Üniversitesi'nden mezun. İşte thy Yönetici Okulumuz vardı. Bizim ufak bir MBA yaptık ama ben onunla da yetinmedim. MBA de yaptım. Neden MBA yaptım? O konuya da geleceğim. Aslında niye hani bilgisayar mühendisliğinde ilerlemedim?
Avantaj ve dezavantajları neler oldu diye merak edenler olursa onları da anlatırım. Şu anda işletme doktora öğrencisiyim ve geçen sene Kasım ayında Semih abinizle eğitim ve inovasyon açısından bilgi ekonomisi ve Türkiye konusundaki bildirimiz ödül aldı. Dediği gibi bizim ALC sistem programcısı olarak ben başladım. ALC şu demek, Airline Control System demek. Ben sistem programcısı olarak işe başladım. Hala ana görevim sistem programcısı olmak ama bunun yanında uygulama tarafında çalışmayan bir sistemcinin ben eksik kalacağını düşünüyorum. Yani bilgisayar mühendisliklerin çok fazla farklı konuları ve alanları var. Bizim de işte sistemcilik var, network var, security var. Bunların hepsi farklı alanlar. Ben de ALC sistem programcısı olarak başladım ama Java programlamaya da girdim. HP Unix'ler vardı bizim 10-15 sene kadar önce. HP Unix'lerin adminliğini de yaptım. Ondan sonra Red Hat işletim sistemlerinin adminliği yapılması gerekti. Onları da yaptım. Web serverları da konfigüre ettim. Mimari takımında da bulundum. Kendim direkt adminliğini de yaptım. 7/24 çalışmasında görev aldım. Entegrasyon katmanında, MQ Middleware katmanında çalıştım. En son CRM, işte bu bizim müşteri ilişkileri programımız var. Onun yenilenmesine, yapılanmasında mimar olarak görev alıyorum. Semih abiniz de Ege Üniversitesi'nden işte oradan ne denir, iş hayatında aslında bir taraftan öğrenciyken bir taraftan da ders vererek başlamış. İşte Tariş Bank, Türk Hava Yolları ve Garanti Teknoloji'de şu anda devam ediyor. Birazcık benim ilk sunumuma gelenler benim bazı şeylerin nereden geldiğini konusunda hani böyle araştırma yaptığımı ve merak ettiğimi bilirler. Şimdi insanoğlunun 3,5 milyon yıllık bir geçmişi var. Avcı ve toplayıcı toplumdan gelmişiz. Sonra 40 bin sene kadar önce işte tarım toplumuna dönüş başlamış. Çünkü saban icat edilmiş. Sonra sanayi toplumu olmuş işte 18. 1700'lü yıllarda. Çünkü makineleşme, işte buhar makinesi filan. Sonra da bilgi toplumu gelmiş. Çünkü bilgisayar icat edilmiş. Bilgisayarın neden asıl icat edilme sebeplerinden bir bilen var mı? Yani söylemek isteyen var mı? Neden bilgisayar? Aslında savaş da değil de adını söyler misin bu arada? Şey var, yazar mısın? Kürşat.
Evet.
İşi kolaylaştırmak için.
Tamam. Bu arada katılmanızı istiyorum arkadaşlar. Ara ara soracağım ve fikrinizi alacağım.
Hesaplamalarda
Katılanlara da özel ödüllerim olacak.
İşi kolaylaştırmak için. Herhangi bir şeyi, bir iş kolaylaştırmak için yapılıyor genelde.
Hangi işi kolaylaştırmak? Şöyle bir gözünüzü kapatın. Sene 1955, 40, daha doğrusu 45. Bir 60-70 sene öncesine gidin.
İkinci Dünya Savaşı
Neyi kolaylaştırmak istemiş olabilirsin?
İkinci Dünya Savaşı'ndaki füze atışlarındaki hesaplamaları falan
Herhangi bir hesaplama.
Mesela. Aynen öyle.
bilgisayar ENIAC'la yapılıyor.
Hangi füze o?
Yok, Amerikalılar.
Alman.
Atom bombası.
Almanya.
Atom. İsimlerinizi bu arada önce isimlerinizi söylerseniz böyle yazdıracağım. Öncelikle size getirdiğim hediyelerden vermek istiyorum. Evet, yani atom bombası simülasyonlarını hesaplayabilmek için aslında bunu geliştiriyorlar. Daha sonra ilerleyip gidiyor. Ben geçen Ağustos ayında, 2015 Ağustos'ta Share konferansına katıldık Semih abinizle beraber. IBM'in bir konferansıydı bu. Her sene iki kere yapılıyordu ve ben inanamadım. 60. yıllarını kutluyorlardı. Yani bilgisayar daha ne zaman icat edildi, siz daha ne zaman onun konferansını yapmaya başladınız? Yani o yıllarda Türkiye'yi hayal edebiliyor musunuz? 45'lerde, 50'lerde. Yani bizim tabii ki kendi başka problemlerimiz vardı ama onlar hani bir taraftan bilimi nasıl ilerletebiliriz, işte bilgisayarları nasıl kullanabiliriz diye çalışıyorlardı. Şimdi birazcık ünlü teknolojik gaflar, bu gafları çok seviyorum. Şöyle bir 150 sene öncesine gidersek eğer mesela telefonla ilgili, şimdi bu biraz mobiltech etkinliği olduğu için mesela telefonun ilk icat edildiği zamanlarda işte Boston Post gazetesinin editörü telefonun hiçbir pratik değerinin olmayacağını iddia ediyor. İşte sene 1865 ya da işte Amerika'daki patent bürosunun başkanı 1899'da diyor ki şu ana kadar icat edeceğimiz her şeyi icat ettik. Yani zaten her şeyi bulduk. Bundan sonra daha ne yapabiliriz ki? Allah'tan bu adamların dedikleri kalmamış da dünya bugünlere gelebilmiş. Ya da mesela IBM'in başkanı 1943'te işte bu tam 1945 İkinci Dünya Savaşları zamanlarında. Şimdi tabii adamların da söylemesinin arkasında bir değer var. Yani dünya piyasalarında bilgisayarlardan en fazla 5 tanesinin yer olduğunu düşünüyorum. Niye? 1,5 tonluk bir makine. Hiç gördünüz mü eski, şöyle bir Google'da görsellerde aratırsanız görürsünüz zaten. Tek tek resimlerini koyamadım. 1,5 tonluk bir makine vakum tüpleriyle çalışıyor. İnanılmaz derecede problemli. Yani adam diyor ki bundan en fazla alsa alsa 5 tane falan satarız. Ama Allah'tan öyle olmuyor. Ya da mesela ENIAC, işte bak Popular Mechanics dergisinde 1949'da daha 6 sene sonra bile şey diyor, 1,5 ton ağırlığında olacaklar. Yani bilgisayarlar hiç yani bir PC'ye dönüşmeyecekler. Ya da işte mikroçip güzel ama ne işe yarayacak demiş IBM'den bir mühendis. Biraz daha hani yakın zamana gelelim. İşte Bill Gates bile şey demiş, 640 kilobayt bellek herkes için yeterli olacaktır. Şu anda bir telefonlarınızın ne kadar RAM'i var? Benimkisinin 12 GB falan yani. Ya da mesela 128 GB'lık bir iPhone mu almak istersiniz, 64 mü? Tabii ki 128 yani ne kadar büyük o kadar hızlı. Ya da mesela internetin mucitlerinden Robert şey diyor işte, internet 1996 yılında tamamıyla çökecektir. Öyle mi oldu? Hayır, olmadı. Allah'tan olmadı. Şimdi yavaş yavaş biz işletim sistemlerine gelelim. Dediğim gibi 1955'lerde başlamışlar. IOCS, işte IBCS falan gibi başlıyor. Aslında IBM bu konuda çok büyük öncü bir şirket. Mainframe'i yapıyor çünkü. Daha sonra 1970'li yıllara gelince Unix diye bir işletim sistemi yapılıyor. Linux de işte 1991'de. Şimdi ona da geleceğiz. Sağ tarafta da zaten Linux'ün kendi tarihçesini görüyorsunuz.
1970'lerden Unix'le başlayıp 1991'de Linux'e evriliyor ve daha da gelişmeye devam ediyor. Şimdi Linux, Unix'in bir kolonu. Linus Torvalds diye bir üniversite bilgisayar mühendisliği öğrencisi tarafından geliştiriliyor. Minix işletim sisteminden ilham alınıyor. En başta aslında assembler, yani tam makine diliyle yazılmış. Sonradan C dili var ya, hani aslında B dil diye de bir dil vardı. B çok fazla tutulmadı. C oldu. C acayip derecede tutuldu. C'nin yazarı elemanla beraber oturup baştan yazıyorlar assembler'daki kodlarını ve Linux doğuyor. Neden? Linux nerede? Bakın hani bizim şu uçaklardaki in-flight entertainment dediğimiz hani uçakların koltuklarının arkasındaki o eğlence sistemlerinden tut, Android'lerde, iPod'larda, işte network cihazlarında, yani her yerde, ya mikrodalga fırınınızda bile, yani her yerde Linux var. Çünkü hızlı, hafif, light bir şey, maliyet avantajı var, çok yaygın, güvenli ve sağlam. Ama bunları şimdi birazdan detaylandıracağız. Ne tür dağıtımları var? Aslında 300'ün üzerinde dağıtımı var Linux'un ama en çok kullanılanları neler? Mesela Türk Hava Yolları'nda ne kullanılıyor derseniz Red Hat kullanılıyor. Birazdan onların ayrıntılarına da geleceğiz. Hani biz Red Hat kullanmayı seçtik ama onun dışında mesela CentOS var, Debian var. Kaç kişi de arkadaşlar kaçınızda iPhone var? Tamam, kaç kişi de Android tabanlı Samsung ya da işte ne bileyim Samsung ya da. Tamam. Hepiniz aslında özellikle Android kullananlar direkt Linux tabanlı işletim sistemine sahip bir cihaz kullandıklarının, Apple kullananlar da Unix tabanlı bir işletim sistemi kullandığının farkında mı? Aslında yani farkında olsanız da olmasanız da her şekilde hayatlarımızda var. Unix ve Linux türevi bir şey var yani. Hatta şöyle şu lafı da çok hoşuma gitti. If it is programmable, you can put it Linux on it. Programlanabilen bir şeyse Linux'te koy, o çalışır. Yes, even a microwave. Evet, mikrodalga fırında bile kullanırsınız. Tamam mı? Her yerde kullanabilirsiniz. Mesela şurada Android var. Tizen'i bilen var mı? Madem burası mobiltek. Tizen nedir? Google'dan bakabilirsiniz ya 2 dakika. Önemli değil yani. Bakıp söyleyebilirsiniz. Tizen'i duyan var mı?
O da işletim sistemi.
Tizen çok önemli. İşletim sistemi de kim geliştirdi? Doğru. İşletim sistemi.
Ya en son ben
Arif. Arif'in de alayım ya.
Samsung'un televizyonda
Aynen öyle. Samsung'un geliştirdiği bir işletim sistemi. Tizen ve Tizen'in kendi işte Samsung Gear'larda, yani Samsung'un, şimdi Samsung bir tane Samsung Developer Conference yapıyor. Hep Tizen tabanlı ama Tizen dediğin şeyin de altında Linux var. Yani her şeyde Linux var. Hani farkında olsanız da olmasanız da her yerde. Linux her yerde. Şimdi birazcık konumuz networking and security'ydi. Şimdi biz bu bilgisayarları bulduk. Tamam, çok güzel de o bilgisayarlar tek başlarına çok fazla bir şey ifade etmiyorlar. Birbirlerine bir şekilde bağlanma ihtiyacı. Her şey, dünyadaki her şey ihtiyaçtan doğmuş arkadaşlar. İşte bak Amerika'daki atom bombasını simülasyonlarında hesaplayamamışlar elle, bir makineye ihtiyaç duymuşlar artık güçlü. Oradan işte bilgisayarlara gelmiş. Aslında İş dünyasına sizce bilgisayarlar ilk hangi sektörün baskısıyla, hangi sektörün ihtiyacı doğrultusunda iş dünyasına girmiştir?
Muhasebe.
Bilgisayarlar.
Muhasebe.
Kim? Adını söyler misin?
Muhasebe. Mete.
Metin.
Mete.
Mete. Yaklaştın.
Bankacılık.
Bankacılık. Bankacılık. Çünkü sene işte 1929'lar Amerikan buhranını duyan var mı? Büyük buhran.
Oldu.
Tamam, bunlar size arkadaşlar şeyler, mühendisleri şöyle eleştiriyorlar. Şimdi buradan çıktıktan sonra başınıza gelecek şeyleri söyleyeyim. Başınıza gelecek şeylerden bir tanesi şu. Bunlar çok teknik adamlar. Kendi konularını çok iyi bilirler bunlar. Teknik eleman olabilirler ama mesela işletmenin genelinden ya da dünyada neler olup bittiğinden çok fazla haberleri olmayabilir. Çünkü yazık öğretmenleri bunlara bir sürü ödev vermiştir. Yazık bunlar laboratuvara gömülmüştür. Doğru, bir yerde doğru. Çok da analitik zekaları yüksektir. Bunlara böyle çözülmesi zor problemleri verelim, bunlar uğraşsınlar. Biz işte diğer işletmesel daha işte böyle iletişim, başka problemlerle uğraşalım falan. Hayır, öyle bir şey değil. Lütfen bu yönünüzü de geliştirin. İşte benim işletme yüksek lisans ve doktora da devam etme sebeplerimden bir tanesi bu oldu. Çünkü ben dünyayı bilgisayardan ve bilgi işlemden ibaret zannediyordum. Ama işte öyle değilmiş. Mesela muhasebe departmanınız işini düzgün yapmadığında, sizin o hele mesela Türk Hava Yolları gibi halka açık bir şirket olduğunu düşün ve aktiflerini, pasiflerini ya da bilançonda yanlış yaptığını düşün. Ya ne kadar problem olabilir? Ve de çok karlı gösterdin, aslında zarar ediyordun. Ne kadar kötü bir şey. Yani sen orada 0 saniyelik, yani hani zero downtime'lı sistemleri de ki yani sen bilgi işlem olarak hani benim Linux'lerim hiç göçmedi, acayip secure'üm, hiç atak olmadı, olsa bile hepsini bir şekilde bertaraf ettim, bütün önlemleri aldım. İleri yönelik prediction'larım çok güzeldi, inanılmaz güzel, robust, sağlam sistemler kurdum. Ama işte muhasebecin hata yaptı, gittin yani. Yani şirketlerin batmasına sebep olur. Dolayısıyla yani şirket sadece bilgi işlemden ya da tek bir departmandan oluşmaz. Böyle ne denir? Chain diyorlar, zincir gibi birbirine bağlıdır ve en zayıf halkayı bulup onu güçlendirmen gerekir. O yüzden hani o bilgi işlemse bilgi işlem, muhasebe departmanı ise muhasebe departmanı, finanssa finans. Çünkü adam mesela düşün, kendi hayatınızda bile ya hani borçlarınızı, alacaklarınızı düzgün ayarlayamazsanız hani şirketler iflas eder ama siz de batarsınız yani bir şekilde. Bir daha hiç kimse size borç vermez ya da hani bir şekilde hayatınızı idame ettiremeyecek duruma gelirsiniz. Networking de şimdi gene çok konuyu dağıtmayayım, bir ihtiyaçtan doğmuş bilgisayarların birbirine bağlanmaları gerekiyor. Burada iki tane önemli şey var, protokol var. Bir kere Open System Interconnection diye OSI diyor ki açık sistemler bağlantısı diye Türkçe çeviriyor. Şimdi farklı cihazlar var. Bunlar birbiriyle nasıl konuşsun? Tamam, bunu tanımlayayım diyor. İmplementasyonundan ya da şeyinden bahsetmiyor. Bunu nasıl tanımlayabilirim? Tamam mı? 7 katmanlı bir yapı. Yani şu bilgisayarın nerede? Hangisi? Network kablosu bilmiyorum ama o network kablosundan mesela ben şu anda ve şu bilgisayar bir network'e bağlıysa o kablodan hangi datalar nasıl, hangi sırayla geçecek, hangi layer'larla geçecek, application layer'ı nerede başlar, presentation, işte session layer'ları nerede kurulur, hepsini tanımlıyor. Onun yanında bir de TCP/IP var, bir de UDP var. Birazdan UDP'ye de geleceğim. TCP/IP de şey şimdi bilgisayarlar arasındaki alışverişin sağlanması için kullanılan protokol. UDP de buna benziyor. Geleceğim. TCP/IP biraz şey gibi düşünün. Telefon görüşmesi gibi. Yani mesela ben Şevval'i arıyorum. Şevval benim telefonuma cevap verirse anca o zaman konuşabiliyoruz. O anda Şevval telefonu duymayabilir ya da o anda telefona bakmak istemeyebilir. Ben arar arar en sonunda sonsuz retry edemeyeceğime göre, sonsuz deneme yapamayacağıma göre kapatırım. TCP/IP biraz ona benziyor ve three-way handshake vardır. Şevval gelsene ya da Arif sen gel. Three-way handshake de şöyle bir şey. Önce ben elimi uzatıyorum. Konuşabilmemiz için Arif'in de elini uzatması ve tamam mı demesi lazım. Arif şu hareketi yaparsa ben elimi uzatıyorum. Arif eğer elimi havada bırakırsa TCP/IP connection'ı falan kuramayız. Tamam mı? Teşekkür ediyoruz. Şimdi geleceğiz. Şimdi iki önemli protokol var demiştim. UDP protokolü, connectionless, yani iletişim, bir connection kurmuyorum, handshake yapmıyorum, error checking yapmıyorum. Sıra da önemli değil. Yani mesela Arif'e bir şey söyleyeceğim ama önce üçüncü cümleyi söylüyorum, sonra beşinci cümleyi söylüyorum, sonra birinci cümleyi söylüyorum. Sırasız gidebiliyor yani cümlelerim. Ama UDP şurada bana avantajlı, ses ve video gönderiminde avantajlı. İşte DNS, DHCP, Voice over IP, SNMP gibi protokoller UDP kullanıyorlar. Bu da çok önemli çünkü niye UDP kullanmış olabilirim? Niye her yerde TCP/IP kullanmıyorum? UDP bu kadar mesela şeyse, neden olabilir?
UDP'de güvensiz ve veri kaybı neden oluyor ama hızlı.
Söyleyebilirsin.
Hani
Evet, adını da söyleyebilir misin lütfen önce?
tam Olgun
Olgun'u da yazar mısın? Tamam.
IQ.
Arkadan bir el gelmişti de onu da dinlemek.
Onu söyleyecektim aslında.
Tamam, sen de adını söyle.
Streaming falan. Mansur. Vakit biraz.
Tamam. Sen nasıl el kaldırmıştın Kadir?
Yani
Evet, ben de işte güvenlik sıkıntısından dolayı çok fazla tercih edilmediği için.
Tamam. Ama DNS'e de ihtiyaç var. TCP yani hani UDP çok hani kötü bir şey değil. İşte DNS, DHCP, SNMP gibi Simple Networking Main Protocol falan. Hepsi bunları kullanıyorlar. TCP/IP de HTTP. Yani mesela siz URL'den bir HTTP, yani herhangi bir URL, herhangi bir browser'dan bir URL yazdığınızda aslında TCP/IP connection'ı başlatmış oluyorsunuz. Tamam mı? Dediğim gibi telefon görüşmesine benziyor ve three-way handshaking önemli. Şimdi networking'de şöyle bir şey var. Bilgisayarları birbirine bağladık ama demişler ki mesela şöyle ihtiyaçlar var.
File transfer ihtiyacımız var. Ne yapalım? FTP diye bir şey bulalım. File Transfer Protocol. Bunun adı da FTP olsun ve bu sabit 21 nolu portu dinlesin. Yani herkes şunu bilsin dünyada. 21 nolu portu ben şöyle bir şey yapamam. Yani bana mesela bir ödev verildi. Ben 21 nolu porttan bilmem neyi dinleyeyim. Ya hayır, o FTP'ye ayrılmış bir şey. Yani 1024 port ve aşağısındakiler reserved olanlardır. Ben mesela atıyorum 40 binde falan bir port, rastgele bir port seçmeliyim. Ya da mesela SSH Remote'tan Unix'e ya da Linux'e logon olmam için 22 nolu portu dinler. Ha bak, bunu bilerek değiştirebilirim. Mesela Türk Hava Yolları'nda biz bir ara şöyle yapardık. Diyelim ki Allah korusun o Linux'e bir şey bulaştı. Şimdi ne denir? Bir virüs geldi ya da ben hacker'ım, tamam mı? Şimdi ben şunları biliyorum. Şimdi hepiniz şunları okuyorsunuz. Bak, 21 nolu port FTP server'mış. Yani siz bir makineye zarar vermek isteseniz önce well known, yani bilinen portlara saldırmak istersiniz. Çünkü biliyorsunuz ki o makinede eğer onun admin'i kapatmadıysa işte 21 nolu portu açıktır. 22'si açıktır SSH'ı. Mail server'ı açıktır. Gidip oradan mail atmaya çalışabilirsiniz mesela. Kötüyüm ya. Yapacağım. Şimdi bak, birazdan onlara da geleceğiz. Ya da işte HTTP server olabilir, üzerinde 80 nolu port açıktır belki. Olabilir. Yapabilirim yani. Ya da mesela 443 nolu portu HTTPS dinler. Daha secure olur o. Ha, işte sağda da UDP ve TCP arasındaki farkları yazıyor aslında. Bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada internetten bulabileceğiniz şeyleri tekrar size anlatmak istemiyorum. Bunları hani Google'dan olsun, kitaplarınızda zaten yazıyor. Ama aklınızda kalan bir şey varsa sorabilirsiniz.
Hocam, ben bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsiniz.
Bu portları sadece sistemcinin kapatması güvenliği sağlıyor mu? Hani açık server'da.
Hayır, şimdi birazdan geleceğiz bak. Güvenlik sadece port kapatmakla. Yani güvenlik çok kapsamlı bir şey. Sadece portları kapatmak da olmaz ama şöyle bir şey doğru. Her server'ın bir kullanma amacı vardır. Her şey ihtiyaçtan doğar dedim ya. Ben mesela iş biriminin bir isteği olur. O isteğe karşılık bir uygulama çalışması gerekir ve bana derler ki işte müdürüm ya da işte iş yöneticisi, bizim şöyle bir uygulamamız var. Linux'te çalışabiliyormuş, bunu kur. Ve bu mesela FTP server'a ihtiyaç duymuyor. Ha, benim mesela şunu bilmem lazım. O zaman buna ihtiyaç yoksa ben o serverdaki kullanılmayan şeyleri kapatsam iyi olur. Ama sen bir zaten kurumsal bir şirketteyken, şirkette çalışıyorsan senin önünde firewall var. Hani ateş duvarları, firewall'lar, switch'ti, router'lı, başka network cihazları ya da senin internet mesela TTNet'ten internet, mesela Gebze Teknik Üniversitesi'nin ana internet sağlayıcısı kim bilmiyorum. TTNet olabilir, Superonline olabilir. Yani bu üniversiteye internete çıkan her kimse zaten onun bir kere bir, mesela diyelim ki atak var. İşte web sitenizi ben saldırmak istiyorum. Bir şey yazdım yanlışlıkla ya da bilinç, işte hacker'ım ya, bilinçli olarak yapmış da olabilirim.
Sitemizi göçertmeye çalışıyorum. Sürekli istek yapıyorum. Sürekli çağırıyorum. Hani atıyorum 1 milyon tane istek yapsam saniyede o server kaldırabilir mi? Muhtemelen kaldıramaz. Ama o server'a onun gelmesini daha en başta şeylerin engellemesi lazım. Hani bir kere service provider'ım engellemeli, firewall'um engellemeli, router'ım engellemeli, switch'im engellemeli. Ha, ondan sonra bütün bunları atlatıp bana geldiyse ben ne yapabilirim? Ona bakmam lazım. İşte IP tables'tan mı engelleyeyim? İşte ne tür araçlarım var Linux'te, onlara bakmam lazım. Yani mesela bizim bir tane danışmanımız var arkadaşlar. Avustralya'da oturuyor. Yaklaşık sanırsam 65-66 yaşına girecek Ekim ayında. İnanılmaz tatlı bir adam. Güvenlik konusunda bana şunu söyledi. Daha önce Güney Afrika'da yaşıyorlarmış. Avustralya'da şimdi yaşıyor. Oraya, o kıtaya taşınmaya karar vermişler. Evime gelen dedi, üzerinde adım ve adresim olan her şeyi, şu hani kağıt yok etme makineleri var ya, hani böyle kağıt, yani mesela A4 kağıdına koyuyorsun, parçalıyor. Paramparça ediyor. Böyle Schneider mı bir şey diyorlar ona. Hani kağıtları böyle lime lime yapıyor. Önce ondan geçiriyorlarmış. Sonra yani yok ediyor. Üzerinde adı ve adresi olan, işte identity'si olan her şeyi parçalıyor. Sonra onları eşiyle beraber biriktirip mesela köpek barınaklarına ve hayvan barınaklarında kullanılsın diye o hayvanların altına falan seriyorlarmış. Yani adam şunu bile yapmıyor bak. Üzerinde mesela diyelim ki elektrik faturası geldi değil mi? Adı ve adresi yazıyor mu? Onu bile alıp buruşturup çöpe atmıyor, parçalıyor ve onu hayvan barınağına götürüyor. Ha bak, güvenliğin çok böyle farklı boyutları olabilir, tamam mı? Ha, geleceğiz onlara ama güvenlik kısmında biraz daha ayrıntılandıracağım. Arkadaşlar TCP/IP ve UDP'yi anlatan çok güzel API örnekleri var. Hani IBM'in sitelerine kesinlikle girin. İnanılmaz güzel dokümanları var. Mesela şu şeyden ne anlıyorsunuz? Şöyle şuraya çıkayım ben. Şu inanılmaz güzel, hani dedim ya deminki şu, hani three-way handshaking vardı. Bakın şimdi şu bir tane client, tamam mı? Mesela şu benim server'ım olsun. Atıyorum şuradan google.com yazsaydım. Şu da bir tane server, tamam mı? Önce ben client'tan server'a konuşalım mı diyorum. Bana SYN dönmesi gerekiyor. Yani evet, konuşma isteğini aldım ve acknowledgement, sana bilgi dönüyorum. O da tamam, acknowledge'ını ben de aldım diyor ve böylece öncelikle biz şu yeşiller var ya, establishing connection, yani biz bir bağlantı kurduk önce. Tamam mı? Bağlantıyı kurduktan sonra ben client'ım ya, ona data gönderiyorum. Ne göndereceksem artık veri gönderiyorum. İki tane mesela data paketi yollamışım. Yani transmitting data. O da bana tamam aldım demiş bak, acknowledgement, okey tamam demiş. Benim işim bitmiş. Bitirelim mi connection'ını demişim ben. Tamam demiş, acknowledgement vermiş. Bitirelim demiş. Tamam, ben de finini aldım, acknowledgement demişim. Terminating connection. Aslında 3 tane aşama var yani establish ettik, connection'ı kurduk, datamızı gönderdik ve Şeyi kestik. Connection'ımızı kestik. Aslında olay şu. Ve IBM'in şu iki tane linki isteyenlerle sunumu paylaşabilirim. Hani daha çok bilgisayar mühendislerini ilgilendiriyor ama ha şu da onun şey şekli. Hani biraz daha detaylısı işte ben client'ten bir soket yaratıyorum, bind ediyorum, connection isteğini yolluyorum. Server zaten bir tane soketi dinliyordu, ona bind olmuştu, accept ediyor onu. Sonra ben send receive data yapıyorum, sonra close ediyoruz. Ama şurada daha net görünüyor. IBM'in TCP ve eğer detayını merak eden varsa API'lerinin iki tane şu linkini kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Çok güzel anlatıyor. IBM'in çok güzel netbookları da var bu arada. Hani dedik ya 1945 yılında aslında hani bu işe ilk girenlerden biri IBM olduğu için IBM'in çok güzel, çok sağlam dokümanları var. Şimdi networking ile ilgili neler var? Şimdi her makinenin bir tane ismi var. Nasıl benim bir ismim var? Mesela okulda sizin bir isminiz var, bir de numaranız var değil mi arkadaşlar? İşte benimkisi, ben 1995 yılında okula başladığım için tabii 95'le başlıyordu. Muhtemelen sizin 2000'lerle falan başlıyordur, 2010 küsürlerle başlıyordur. Yani bilgisayarların da bir adı ve bir IP adresi oluyor. İnternet protokol adresi oluyor. 4 haneli mesela benim iş yerimdeki IP'm işte atıyorum 10 13 80 61. 4 haneli bir rakam. Genelde bizim DMZ adresleri de ha, tamam. Gerçi arkadaşlar duyuyorsunuz beni değil mi? Duymada problem olursa söyleyin. Yavaşlamamı isterseniz.